MasterChef Eylül, bakın aslında kimmiş? Hakkında hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Nereli, kaç yaşında, evli mi? Bakın hakkında hiçbir yerde olmayan o gizli bilgiler. Bakın Eylül Azra Soysal aslında kimmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Eylül'ü seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Eylül Azra Soysal bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Mersin'de doğdu. on üç yaşında ailesinin yanında Sağlık Meslek Lisesi okuyabilmek için ayrıldı. Ve mezun olduktan sonra aslında kariyerine hemşirelikte başladı. Lakin mesleğe girdikten sonra kendisine çok uygun olmadığını anlayınca ani bir dönüş yaparak aşçılık eğitimleri almaya başladı. Ve alanında çok başarılı olunca hızlı bir ivmelenme yaşadı. Sonra bir burger restorantında çalışmaya başladı. Orada çok başarılı burgerler yapınca kendisine güzel bir ortaklık teklifi geldi. Ve Mersin'de güzel bir burgercinin başına geçirildi. Küçük yaşlardan itibaren ailesinden ayrı kalan Eylül gerçekten zorlu bir hayat yaşadı. Hakkında evli haberleri yapılsa da bunlar doğruyu yansıtmıyor. Bu sezona şampiyon olmak için katıldığını, şampiyon olduktan sonra tüm Türkiye'ye yayılacak koca bir burger fast food zinciri kurmak istediğini belirtti. Arkadaşım sence Eylül şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.